Denizli Haber T V'den merhaba. Ben Fatih An. on dört Mayıs iki bin on beş bülteni ile karşınızdayız. Denizli'de birbiri ardına toplu zehirlenme vakaları yaşandı. Pamukkale Üniversitesi'nden, Organize Sanayi Bölgesi'ndeki dört fabrikadan ve Denizli Adliyesi'nden iki yüzün üzerinde kişi hastanelere mide bulantısı ve kusma şikayetiyle başvurdu. Yetkililerden zehirlenmenin nedeninin ne olduğuna ilişkin bir açıklama yapılmadı. Zehirlenme olaylarının yaşandığı bölgelerden gıda ve su numuneleri alınarak incelenmek üzere laboratuvara gönderildi. AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Ahmet Davutoğlu Denizli'de miting yaptı. Seçim vaatlerini sıralayan Davutoğlu Denizli'den destek istedi. Muhalefeti de eleştiren Başbakan C H P ve H D P'nin aynı söylemlerle siyaset yaptıklarını belirterek bunların arasında hiçbir fark yok, C H D P oldular dedi. Türkiye İhracatçılar Meclisi Sektörler Kurulu İstişare Toplantısı Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun da katılımıyla İstanbul'da yapıldı. Çırağan Sarayı'nda gerçekleştirilen toplantıya Tim Başkan Vekili ve Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı Süleyman Kocasert ve DENİB Yönetim Kurulu üyeleri katıldı. Tim Başkan Vekili ve DENİB Başkanı Süleyman Kocasert toplantıyla ilgili Denizli Haber nokta com'a yaptığı değerlendirmede Davutoğlu ve yedi bakanın katıldığı toplantıda iki bin on beş yılıyla ilgili genel bir değerlendirme yapıldığını, sektörel ve temel sorunların ele alındığını, Denizli ihracatçıların da istek ve sıkıntılarının dile getirildiğini söyledi. Hayırsever Zeynep Mehmet Selçuk çiftinin altı yüz bin liralık katkısıyla zihinsel engelli çocukların eğitiminde kullanılmak üzere Polis Amca Özel Eğitim Uygulama Merkezi'ne ek bina kazandırıldı. İl Milli Eğitim Müdürü Mahmut Oğuz da Denizli'nin eğitim öğretim alanında çok başarılı illerden biri olduğunu, okul yapımı konusunda hayırsever desteğinin üst düzeyde devam ettiğini, ancak daha çok okul ve atölyelere ihtiyaç duyulduğunu belirterek on aylık dönemde Denizli'de hayırseverlerin eğitime otuz beş milyon lira katkı sağladığını söyledi. Bozkurt Belediye Başkanı Birsen Çelik, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı toplantısı için gittiği kaymakamlık binasında koridorda yürürken ayağı kayarak düştü ve sağ bileği beş yerinden kırıldı. Başkan Çelik hemen ameliyata alındı. Başarılı bir operasyon geçiren Başkan Birsen Çelik'in bileğine beş platin takıldı. Ameliyat sonrası taburcu edilen Çelik, Bozkurt'ta döndü ve on yedi Mayıs Pazar günü açılışı yapılacak Hamidiye Parkı'nın çalışmalarını denetledi.
Şimdi hava durumu il genelinde hava az bulutlu, sıcaklık en düşük beş, en yüksek yirmi yedi derece olacak. beş günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini Denizlihaber nokta com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.